Merhabalar arkadaşlar. on birinci sınıflara devam ediyoruz seçmeli Arapça dersine. üçüncü ünitenin üçüncü dersindeyiz. Et-Dersü Salis, üçüncü ders Eşşahsiyyatü Misali, örnek vatandaşlar, pardon şahsiyetler veya kişilikler olarak tercüme de yapabiliriz. Şimdi önce ifadeleri dinle, tekrar et ve sonra defterine yaz demiş. Bakalım neler yapmış. Fi enhail alem, dünyanın her yerinde demek. Bir kalıp olarak dünyanın her şu enha çevre olarak da kullanılıyor. Dünyanın her çevresinde, dünyanın her yerinde şeklinde tercüme yapılabilir. E, fi küllül müştemiat el İslamiye. E, küllü tüm demek. İslami toplumlarda, müştemiat da toplumlar demek. Çoğul gelmiş. Tüm İslami toplumlarda. Ahsenen, ahsenu kudvetün. E, en iyi örnek. Ahsenu en iyi demek. Kudvetün de örnek demek. En iyi örnek. El alakatül içtimaiye, toplumsal ilişkiler. Alaka, ilişkiler demek. El mümeyyizatül hasene, iyi özellikler. E, mekarimül ahlak, ahlaki değerler. Es-sıdk vel adl, adalet ve dürüstlük. E, Er-rıfk da e, yumuşak huyluluk şeklinde tercüme yapılabiliriz. Hani sevecenlik vesaire gibi tercüme yapılabiliyor. Şimdi ifadelerimize bakalım. Birinci ifademiz şu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kısaltılmış sat olarak gelir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hüve ne yapıyordu? Dırdır anlamı veriyordu. Ahsenün kudvetün lena. Ahsenün kudvetün neydi? En iyi örnektir veya en güzel örnektir. Lena bizim için demek. Resulullah bizim için en iyi örnektir. Tucedu bulunur demek. Küllül mümeyyizatül hasene tüm iyi, özel, iyi özellikler bulunur. İnde e, yanında demek ama burada var anlamı. Hani bir kişide bulunur dedik ya, direkt tucedu ile birlikte yapalım. Hani kimde bulunur? İnde Resulullah, Resulullah'ta bulunur. El alakatü içtimaiye, toplumsal ilişkiler mühimme, önemlidir. Beyni arasında efradel müştemia, müştemi e, toplumun fertleri arasında, toplumun bireyleri arasında e, önemlidir toplum, e, toplumsal ilişkiler. Resulullah marufun bilinir. Maruf bilinir demek. Bir e, mekarimil ahlak, yüce ahlakıyla, yüce, yüce ahlakı ile bilinir. E, kâne el es, e, kâne idi el eshabu ashab gibi. Ashab da arkadaşlar peygamberin yakın çevresi, arkadaşları, ailesi, yakınları olarak tercüme yapılabilir. Kâne el ashabu ashab idi. Kâne de ne yapıyordu? Dıdı idi anlam veriyordu. Neydi bakalım? Yehtemmun önem veriyor idi. Önem veriyordu ya da bil alakat içtimaiye toplumsal ilişkilere. Ve ashab toplumsal ilişkilere önem veriyordu. Ashab içinde ne dedik? Peygamberin en yakınındaki kişiler.
Şimdi bakalım. Metnimize geçebilirim. Nebiyyüna peygamberimiz, el kerim yüce peygamberimiz fi mukaddime tü e, başındadır ya da e, ilkidir, öncüsüdür gibi tercüme yapabiliriz. Başındadır da derseniz yeterli olur. Eşşahsiyatül misaliye. Örnek şahsiyetlerin e, başındadır e, yüce peygamberimiz. Bakalım innehu şüphesiz ki o Muhammedün Muhammed'dir ve hüve o Nebiyyül İslam İslam'ın peygamberidir. E, İhtarahu onu seçti Allahu Teala. Allah Teala onu seçti. Resulen peygamber olarak liyubelliga e, açıklasın diye, tebliğ etsin diye dini dini dinehü dinini ilen nas insanlara insanlara dinini tebliğ etsin diye e, peygamber olarak ya da elçi olarak Allah Teala onu seçti. Ve vacehu karşılaştı. Akabat engellerle kesiratin birçok indema deannas insanları çağırdığında ilel İslam İslam'a. Burada indema fiile dığında anlam veriyor. Veya ken, iken veya dığında. Hani çağırır iken veya çağırdığında. İnsanları İslam'a çağırdığında birçok engellerle karşılaştı. Lakin fakat ma terece'u dönmedi. An davetihi davasından ebeden asla. Liennehu çünkü o kâne yu'minu inanıyordu. Billahi Allah'a bikülü kalbihi tüm kalbiyle. Çünkü o Allah'a tüm kalbiyle inanıyordu. Kema kâle el Kur'anil Kerim. Kur'an-ı Kerim'de denildiği gibi. Geçtiği gibi ya da. Eta geldi. Emrül lahi Allah'ın emri geldi. Fela testaciluhu acele etmeyin. Subhanehu onu tenzih edin ve teala o, o yücedir. O her şeyden tenzihtir ve o yücedir. Ama yüşrikûn ortak koşanlardan e, yücedir şeklinde tercüme yapabiliriz. Ne diyor? Allah'ın emri geldi. Acele etmeyin. Allah e, bütün yaratmışlardan tenzihtir. Subhane'nin anlamı budur arkadaşlar. Allah'ın tenzih olduğunu, ayrı olduğunu, yüce olduğunu gösterir ve Teala yücedir. E, o bütün yaratmışlardan tenzihtir ve yücedir. Ama yüşrikûn ortak koşanlardan yücedir ve onlardan ayrıdır şeklinde de tercüme yapabiliriz. Tamam mı? Ve hakeza böylece nuşira yayıldı. El İslam İslam e, ila küllü enhail alem dünyanın her yerine yayıldı. Resulullah e, ahsenun kudvetün lena. Resulullah bizim için en iyi örnektir. Fi küllü e, mümeyyizatil hasene. Tüm özellikler özelliklerinde. Tüm iyi özelliklerinde Resulullah bizim için en iyi örnektir. İnnehu çünkü şüphesiz ki o insanın insandır. Marufun bilinen, bilinen bir insandır. Neyiyle? Bir mekarimil ahlak, yüce ahlakıyla ve hasenül muallimat e, iyi davranışlarıyla, muallimat davranış demek. E, husnül muallimat iyi davranışlarıyla, vel izze e, vel emane vel emaneti yani izzetiyle, vel emaneti kablel nübüvveti e, ve emaneti güvenilirliğiyle, pardon, kablen nübüvveti peygamberlikten önce ve badeha ve sonrasında. Şöyle toparlayalım. Peygamberlikten önce ve sonrasında güvenilir, güvenilirliğiyle, eminliğiyle, izzetiyle, doğru davranışlarıyla, iyi davranışlarıyla, yüce ahlakıyla bilinen bir insandı şüphesiz ki o. Ne yapıyorum? Soldan başa doğru tercüme yapıyorum. Ve gat gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah şöyle buyurmuştur. Fi hazel mevzu, bu konuda ette beni, beni terbiye etti. Rabbi, Rabbim ve ahsene tedbini, en güzel terbiyeyle. Rabbim beni en güzel terbiye ile terbiye etti şeklinde tercüme yapabiliriz. Sorularımıza gelelim arkadaşlar. Men huve nebiyyünel kerim. Yüce peygamberimiz kimdir? İnnehu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz ki o Muhammed, Hazreti Muhammed'dir. Bimaza urife ennebi e, urife ennebiyyü Allahu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın nebisi ne ile bilinirdi? Allah'ın peygamberi ne ile bilinirdi diye soruyor. Hemen bakalım. Şurası olacak değil mi? Marufun bilinirdi. Sonuna kadar, noktaya kadar e, yazabilirsiniz. Tercüme yapmıştık zaten. Maza gâle Resulullah anil edeb. E, edep konusunda Resulullah ne dedi? Hemen bakalım. Yani terbiye, edep ve terbiye demek zaten. Şu hadisi beni Rabbim terbiye etti. En güzel terbiye ile ya da ne güzel terbiye etti şeklinde tercüme yapabiliriz. Limaza ma teracea Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an davetihi. Resulullah davetinden neden dönmedi? Liennehu e, şurada bir hata var sanırım. Şuradan okuyalım. Liennehu çünkü o ne yapıyordu arkadaşlar? Heh. Kâne olacak orası. Liennehu çünkü o kâne yu'minu inanıyordu billahi Allah'a biküllü kalbihi tüm kalbiyle şeklinde buradaki kısım son sorunun cevabı olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki alıştırmamıza. Ecre et temrin ratiye. Aşağıdaki alıştırmayı yap. Kemafil emsile örneklerdeki gibi. Örneklere bakalım. Kâne idi el ashabu ashab idi. Yehtemmun önem veriyor idi. Bil alakat içtimaiye toplumsal ilişkilere önem veriyordu. Bizden toplumsal ilişkiler yerine neyi yazmamızı istiyor? Rıfk yani yumuşak huyluluk, sevecenlik getirmemizi istiyor. Onu yapalım. Kâne el ashab yehtemmun. Ashab önem veriyordu. Bi er rıfk, bir rıfk yani e, sevecenliğe, yumuşak başlılığa önem veriyordu. Bunun yerine siz şunları sadece bi'den sonra bunları getirerek yapabilirsiniz. Yani dürüstlüğe önem veriyordu, güvenilirliğe önem veriyordu, adalete önem veriyordu şeklinde tercüme yapmış olursunuz arkadaşlar. Yani cümleyi o şekilde kurmuş olursunuz.
Buraya geldiğimde ise el alakatül içtimaiye, toplumsal ilişkiler mühimmin önemlidir. Beynel efradil müştemi, toplumun fertleri arasında önemlidir toplumsal ilişkiler. Şimdi bunun yerine, şimdi parantez içerisinde bana ne vermiş? Fi enha enhail alem, tüm dünyada, dünyanın her yerinde. Şimdi burada gelmesi gereken yer şu aslında onun yerine. Yani toplumun tüm bireyleri arasında yerine şu parantez içindekini bunun yerine kullanabilirim. Cümlede e, tüm toplumun tüm bireyleri arasında yerine gelebilecek mantık olarak. Dolayısıyla onu silip yerine onu getiriyorum. E, fil müştemiat kelimesini nasıl yapacağım? Yine toplumda, toplumlarda. O yüzden dünyanın her yerindeyi silip bu sefer neye getiriyorum? Toplumlarda. Sonra toplumlardayı silip bu sefer fi küllel müştemiatil İslamiye, tüm İslam e, toplumlarında şeklinde yapıyorum. Yani şu kırmızıyla olan yeri sürekli yenisiyle değiştiriyoruz. Tercümesi söylediğim gibi. İnne şüphesiz ki Es-Sultan-ı Muhammedül Fatih, Fatih Sultan Mehmet, lehu onun vardır. Tesirül kebir, büyük bir etkisi vardır. Büyük bir tesiri vardır. Neyde? Fil intisar, zaferinde. E, şüphesiz ki Fatih Sultan Mehmet'in zaferinde büyük bir tesiri, büyük bir etkisi vardır. Şimdi ahdehu döneminde. Döneminde kelimesi neye gelecek? Zaferinde kelimesinin yerine döneminde gelecek. Tekrar cümleyi kurduğumuzda cümle şuna dönüşüyor. Döneminde büyük bir tesiri vardır. Zamanihi zamanında büyük bir tesiri vardır. Devrihi de devrinde büyük bir tesiri vardır. Yani bunlar birbirine yerine kullanılabilen, özellikle şu son üçü birbirine yakın anlama ifade eden kelimeler gelmesi gereken yerlerle diyelim ki cümlenin sonu. Burada da bakalım ne demiş bize. İkra oku, sıfatü şahsiyeti misaliye, örnek şahsiyetlerin sıfatlarını oku. Ve teemmel, düşün, meaniha, anlamlarını düşün. Teemmel bazen tahmin et şeklinde de kullanılabiliyor. Hani anlamlarını tahmin et, anlamlarını düşün. Sümme sonra üktüb fi defterik, sonra defterine yaz. Ve tatbik, e, tatbikha, tatbik et, yani uygula, fi hayatik, hayatında. El vefa aynı Türkçedeki gibi kullanılabiliyor. Et-tevafuk başarı demek. Tevafuk başarı, zafer. El kerem cömertlik. Et-tevazu tevazu yani alçak gönüllülük. El e, amelü bi ciddi çok çalışmak, bil ciddi. Es-sıdk film alakat ilişkilerde dürüstlük. İtai vermek. El ev, e, evleviye evleviye öncelik. Linnecah başarıya, başarıya öncelik vermek. El itizari ve tekabbül. El itizar özür demek. Ve tekabbül e, kabul etmek. El hatayı hatayı. Özür ve hatayı kabul etmek veya hatayı kabul etmek ve özür. İhtiram, saygı, el ahirin başkalarına. El hayayı da haya diye tercüme yaptım. Çünkü direkt tercüme sen utanma duygusu olarak geçiyor Türkçe'ye. Böyle de kullanabilirsiniz. Hani yoğun utanma duygusu, mahcubiyet olarak da geçebilir. Veya haya diye de kullanabiliriz.
Peki gelelim buraya. Bir metin daha vermiş arkadaşlar. Birlikte okuyalım. Musab bin Ümeyr biliyorsunuz sahabelerden, genç sahabelerden birisi. Min e, revai'ü revai'u eşşahsiyati misaliye. Örnek şahsiyetlerin şahsiyetlerden üstün biridir. E, Musab bin Ümeyr. Merre Resulullah bi Musab bin Ümeyr. E, bade en üstüşhidü üstüşhide e, ve dea lehu. Şimdi diyor ki Merre uğradı Resulullah bir Musab bin Ümeyr. Musab bin Ümeyr'e uğradı. E, şehadetinden sonra ve dea lehu ve ona e, yanına geldi. Yani o Merre'yi o şekilde tercüme yapabiliriz. Şehadetinden sonra yanına geldi ve ona dua etti. Ve kare'e dedi hazihil ayati, bu ayetleri min ecrihi onun için. Bu ayetleri onun için okudu. Kare'e okudu. Minel müminin, müminlerdendir. Rical, müminlerden vardır. Ricalün sadeku, e, sadık adamlar vardır. Ma ahedu, e, sözlerini yerine getirmişlerdir. Allah aleyh, Allah'a karşı. Ve minhüm men gaza nah, nahbehu, kim sözünü yerine getirirse diyor. E, ve min, e, kimi sözünü yerine getirdi. E, ve minhüm men yentezir, kimi sırasını bekler. Sözünü yerine getirdi dedi Musab bin Ümeyr. Yani Allah'a karşı olduğu sözünü şehit olarak yerine getirdi. Ve minhüm men yentezir, kimi sırasını bekler. Ve ma e, beddelu tebdilen, sözlerini onlar sözlerini değiştirmemişlerdir şeklinde de tercüme yapabiliriz. Yani öyle büyük bir sahabe ki kendisi hakkında bir ayet geliyor. Seyyiduna Musab bin Ümeyr, e, Efendimiz Musab bin Ümeyr. Bu tabi e, Efendimiz derken şunu kastediyor. Yani e, mübarek birisi olduğu için hani e, kutsamak için söylenen laflardan birisi. Onun önemini belirtmek için söylenen sözlerden bir tanesi. Kâne şabben, genç idi. Min, şeb, e, min şebabi Mekke, e, Mekke gençlerinden bir gençti. Müşaren ileyh, gösterilen, bil beyani, sözle veya beyanla ve nekl ve nekal, nekali ve nakille lena bize. Bize nakille veya bir beyanla e, gösterilen Me- Mekke gençlerinden bir gençti. Fi mesireti e, hayatihi, hayatı süresince e, e, enne e, el butule istedi entekune olmak meal hak, hakkın yanında olmak istedi. E, hayatı süresince ha, e, hakkın yanında olmayı isteyen bir genç oldu. Bize nakille ve beyanla gösterilen Mekke gençlerinden bir gençti şeklinde toparlayabiliriz. E, mehma kâne. Kâne temen. Her ne pahasına olursa olsun, bu bir kalıp. Ve en tekûne ala sebilillah, Allah yolunda oldu şeklinde tercüme yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar burada birkaç e, bilim adamının e, veya İslam alimlerinin sözleri var. Onları beraber okuyalım. Gale el İmam Şafii, İmam Şafii dedi ki: Teallem, öğrenin. Feleysel mer'u, insan değildir. E, yuledu, doğan, alimen, alim olarak. Öğrenin diyor. İnsan alim olarak doğan değildir. Veleyse ehu, kardeş değildir. İlmün, ilim. Kemen hüve cahil, cahil kimseyle. İlim cahil kimseyle kardeş değildir diyor. Yani ilim için, ilim doğuştan değildir. Öğrenilen bir şeydir ve siz de öğrenin diyor yani. İbn Sina'nın bir sözü var arkadaşlar. Bakalım. El vehmü vehim nısfıt dai. Dai hastalık demek. Hastalığın yarısıdır. Vehim hastalığın yarısıdır. Vehim de kuruntu gibi tercüme yapabiliriz. Ee, el itminan yani güven. Nısfıt devai e, şif, e, ilacın yarısıdır güven. E, ve sabirü sabır, sabır e, hutuvati şifa. Şifanın adımlarıdır diyor. Ne dedik? Vehim hastalığın yarısı, güven ilacın yarısıdır. Sabretmek ise şifanın adımlarıdır, iyileşmenin adımlarıdır. Gale Muhammed Ali, Muhammed Ali şöyle diyor. Turidu, e, turidu en necah, başarı istersen. Sik, güven demek. Billahi Allah'a, Allah'a güven. Sümme bi nefsike, sonra nefsine güven, kendine güven yani. Ve tecahel, aldırma. Men yegul diyenlere haza sabün, sabün bu zordur ve haza müstahil, bu imkansızdır. Bu imkansızdır ve bu zordur diyenlere aldırma, kendine güven. E, al, önce Allah'a güven, sonra kendine güven, başarı istiyorsan. Gale Einstein, Einstein şöyle diyor. Fil Medine, fil medreseti, okulda. Yuallimuneke, sana öğretirler. Et derse, dersi. Sümme, sonra e, yahtebiruneke, seni test ederler. Emma el hayate, hayatta ise e, yahtebiruk, hayat ise yahtebiruke, seni test eder ve min sümme, ondan sonra tu'mil, e, tu'mil, tu'limuke, sana öğretir, et derse ders. Yani okul önce sana ders öğretir, seni test yapar. Hayat ise önce seni test eder, sonra sana dersini öğretir şeklinde ünlü bir sözüydü aslında. Şimdi Peygamberimizin bir hadisi var. Bakalım arkadaşlar. Fe inne sıdkı sıdka, şüphesiz ki doğruluk, yehdi ulaştırır ilel birri iyiliğe. Ve innel birre, şüphesiz ki iyilik, yehdi ulaştırır ilel cennet cennete. Ve inner racüle, şüphesiz ki bir adam e, liyesduku doğru söylerse hatta yüktebe yazılır. İndallahi Allah katında sıddıkan doğrulardan. Eğer bir adam doğru söylerse Allah katında doğrulardan yazılır. Doğru olanlardan. Şimdi alıştırmalarımıza geçtik arkadaşlar. Burada bazı örnek şahsiyetlerin sıfatlarını yaz diyor önceki alıştırmalara göre. Burada işte ne demiştik? Tevazu demiştik, vefa demiştik, haya demiştik. Onları siz böyle sırayla Yazarsınız. Burada da e, ma huve ehemmü şeyin, en önemli şey nedir? Bir nefsi, bir, bir nispeti lek, sana göre. Sana göre önemli şeyler nedir? Fi mevzu şahsiyet misaliye, örnek şahsiyetler konusunda sana göre önemli şeyler nedir diyor. Üktüb cevabike fi selase mevadde, mevat. Üç maddede, mevat madde demek, üç maddede cevaplarını yaz. Evvelen birinci, saniye ikinci, ahiren sonuncu. Peki sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.